otuz Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba, Selahattin Eşçakırgil, Star Gazetesi. Trump ve Trump'laşan bizdeki Ö Ö'nün sergilediği entrikacılık siyaseti. Her gün bir gün önceki sözünün tersini konuşan Trump gibi bir öyle bir böyle konuşan bir başkası da bizde var. Ö Ö. Trump'ın yeni dönem başkanlığındaki ilk yüz günündeki performansı son yetmiş yılın A B D başkanlarının gösterdiği performansın çok çok altındaymış, anket şirketlerinin açıkladığı rakamlara göre. Destekçilerinin yüzde kırk bire indiği ve son dönemlerin on kadar başkanının hiçbirisinin ilk yüz gündeki başkanlık uygulamalarından sonra yapılan anketlerde hiç bu derece zayıf destek görmediği belirtiliyor. Trump ise bu durumu kendisine düşmanlık besleyen çevrelerin müptelam olduğu Trump deliliği sendromuyla izah ediyor ve söz konusu anket şirketlerinin hakkında A B D menfaatlerine darbe vurmaya çalıştıklarından dolayı soruşturma açılması gerektiğine dair görüşler açıklıyor ve elbette her şey iyiye gidiyor, her şey harika, bakınız ben bugün sadece Amerika'yı değil, bütün dünyayı da idare ediyorum demeyi de ihmal etmeyerek. Diğer birçok yorumlarda da nice A B D vatandaşlarının da böyle fırıldak gibi dönen bir başkanları olduğundan dolayı rahatsızlık duyduklarına dair yazılar göze çarpıyor. Hatta geçen haftaki yorumlarda Trump'ın devamlı konuşmasından işlerin iyiye gitmediği neticesi çıkaranların bayağı fazla olduğu belirtiliyordu. Esasen bunu dışarıdan bakanlar da fark edebiliyor. Çünkü her gün bir ayrı laf ediyor. Bir bakıyorsunuz Çin lideri Xi için dünyanın en zeki devlet adamlarından birisi diyor. Ama günlerce Xi'nin kendisine telefon açmasını ısrarla belirttikten sonra ve böyle bir telefon gelmeyince de Çin'le uzlaşamazlarsa bunun bedelinin ağır olacağı tehdidinde bulunuyor. Aynı şekilde İran'ın nükleer silahlanma çabasından vazgeçmesi şartıyla İran'ın yeraltı zenginliklerini birlikte işletip İran halkının da huzur içinde yaşamasına katkıda bulunmak istediklerini söyledikten sonra Umman'ın başkenti Maskat'ta yüz yüze değil dolaylı olarak yaptıkları müzakerelerden netice alamayacağı gibi bir kanaate kapılınca İran beni oyalıyor diyor ve arkasından tehditlerini savuruyor. Aynı şekilde Putin'e dostluk türküleri söyleyip Kırım Yarımadası ve Ukrayna'dan askeri işgal yoluyla aldığı diğer yerlerin artık Rusya'ya ait olacağı gibi lafları etmesine rağmen Putin'i Ukrayna savaşını durdurmaya ikna edemeyince bu sefer de Putin beni oyalıyor diye açıklama yapabiliyor. Keza geçen ay Washington'da hakaret edercesine tartıştığı Ukrayna lideri Zelenski ile geçen hafta daha yumuşak görüşmeler yapıyordu Papa François'ın cenaze töreninde.
Keza dünya ülkelerinin büyük bir kısmına uygulayacağını açıkladığı yüksek gümrük vergileriyle Amerika'ya gün başına iki milyar dolar para yağdığını söyledikten birkaç gün sonra Amerikan borsalarında emsali bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük ekonomik buhranından beri görülmemiş şekilde bir çöküş yaşanınca hemen fikrini değiştirmesi de bir ayrı Trump figürü oluşturuyordu. Evet, sadece kazanmaya kurgulanmış tipik bir tüccar kafası. Kazanabilmek için amaç için her araç ve her yolu ve entrikayı caiz gören ve hiçbir kural tanımayan bir emperyal kafa. Ama bu arada Amerika içinden ve hatta bizzat Trump'ın mensup olduğu Cumhuriyetçi Parti'den Louisiana Senatörü John Kennedy pazar günü ağır eleştiriler dile getirdi ve Rusya lideri Putin için sanırım bizim korktuğumuzu düşünüyor. Başkan Trump'ı her fırsatta dolandırdı. Başkanımıza saygısızlık etti. mister Putin'e onu ve ülkesini balık yemi haline getirmeye hazır olduğumuzu açıkça belirtmediğimiz sürece durumun daha iyiye gideceğini sanmıyorum. Putin'in başkanımızı kandırmasının bir bedeli olduğunu anlamasını sağlamalıyız dedi. Bu durumda Trump'ın yaşlılık problemlerini aşarak başkanlık yapamayacağı da ihtimal dahilinde görülüyor daha şimdiden. Ve bizdeki Trumpist Ö Ö'nün çırpındıkça battığını göremeyen siyaseti. Evet, bizdeki iç siyasete bir göz atınca her an bir başka türlü konuşabilen ve bu yüzden Trumpist olarak nitelenebilecek bir siyaset sergilediğini Ö Ö'de de görmek mümkün. Ne pahasına olursa olsun iktidara gelmek istiyor ve resmi ideolojiye sırtını dayamasına rağmen o dönemden verdiği örneklerin mahiyetini gizliyor. Hedefinin bin dokuz yüz yirmi sonrasındaki gibi bir meclis oluşturmak ve o dönemin uygulamalarını esas almak ve o zihniyeti yeniden iktidar yapmak olduğunu söylüyor. Ve bunun için de kafasında anlaşıldığına göre öyle planlar yapıyor ki akla ziyan. Bir defa o meclis bin dokuz yüz yirmide kurulmamış, İngiliz işgali altına giren İstanbul'daki Meclis-i Mebusan'ın Malta Adası'na sürgün edilenler dışında yakalanmayan üyeleri Anadolu'ya geçmişler ve çalışmalarına Ankara'da devam etmişlerdi ve de İstanbul'daki son toplantıda yarım kalan kanun lahiyasını görüşerek bu hususta Halife Sultan Vahdettin tarafından Seryaveri Şehriyari unvanıyla geniş yetkilerle bütün mülki ve askeri kişi ve makamlara emir vermek yetkisiyle donatılan Osmanlı Paşası M. Kemal, o meclisin Lozan Antlaşması'na karşı çıkacağını görünce birinci meclisi feshetmiş ve kendi seçtiği ve her dediğine evet diyecek kimselerden müteşekkil ikinci meclisi oluşturmuştu. Ö Ö ise şimdi meclisi aynı şekilde istediği kıvama göre düzenlemek hayaliyle anayasayı değiştirmek ve Ankara Belediye Başkanı'nı Cumhurbaşkanı, şimdi tutukluluğu devam eden eski İ B B Belediye Başkanı'nı da yeniden ihdas olunacak Başbakanlık makamına getirmekten söz ediyor.
Ama Ö Ö'nün asıl izahları İ B B başkanlığından yolsuzluk iddialarıyla alınıp hapse konulan kişinin Cumhurbaşkanı adayı olamayacağını kendisi söylemiş oluyor. Ö Ö'nün söz konusu muhayyel ve müstakbel Cumhurbaşkanı ilan ettiği kişinin resmi makamında da değil, bir lüks otelde birileriyle yapacağı görüşme öncesinde kameraları kapattırmış olması konusunda yaptığı izahsa sadece komiklikle izah edilemeyecek bir mantık perişanlığını sergiliyordu. Çünkü o görüşmeler sırasında ağzı burnu yamulabilirmiş, onun dışarıya yansıtılmaması için kamera gizlemesi yapılmışmış ve bunu devletin resmi koruma polislerinin yaptığı izahıyla da renklendirerek ve iki bin on dokuzdan beri rutin olarak bu karartmaların devamlı yapıldığını söylüyor. İçişleri Bakanı Yerlikaya ise hiçbir koruma polisinin böyle bir yetkisinin olmadığını açıklıyor. Sonra anlaşılıyor ki bu karartmaları yapanlar resmi koruma polisleri değil, İ B B'nin kendi içinden vazifelendirdiği bir takım güvenlik elemanları. İ B B Başkanı olan kişi o toplantılara gelirken bir takım kimselerin de ellerinde valizlerle geldikleri görülüyor. Bu da o valizlerde jammer denilen ve cep telefonu konuşmalarının dinlenmesini engelleyen sinyal kesici cihazlar olduğu anlatılıyor. Ama o jammer cihazlarının olduğu söylenen valizler söz konusu otelin X-ray cihazından geçirilmediğinden içlerinde neler olduğu bilinmiyor. Şimdi tutuklu olan İ B B Başkanı'nın yakın çalışma arkadaşlarından çoğunun ifadeleri ya itirafçı olduklarından ya da gizlemek istedikleri çelişkiler yüzünden daha bir şaşırtıcı. Evet, altı yüz milyar lirayı bulan ve nice bakanlıklardan daha büyük olan dev bütçesiyle İstanbul, anlaşılıyor ki bir bataklığın içine çekilmiş. Onun ve de lideri Ö Ö'nün daha önceden bazı yargı mensuplarına belki korkarlar zannıyla ve bir gün hesabını verirsiniz gibi acayip tehditleri demek ki sadece korkuları değil, bir takım gizli bilgileri de yansıtıyormuş. Trump da başkan seçilmesi öncesinde bazı mahkemelerin yargıçlarının aleyhinde verdiği kararlardan dolayı onların yargı kurumundan uzaklaştırılması için şimdi baskı yapmıyor mu? Evet, küçük bir Trumpist örneğini görmek isterseniz buyurunuz, bizde de var.